Ee, Senin Sistemin YouTube kanalındayız. Ee, Sürdürülebilir Sağlıklı Yaşam çerçevesinde konumuz glutensiz beslenme ve konuğumuz değerli Esra Kaftan. Esra Kaftan kim? Ee, özel bir kuruluşta kurumsal iletişim müdürü olarak çalışıyor. Ancak biz onu e, sosyal medyada içerik üreticisi olarak daha çok yakından takip ediyoruz. Senin Sistemin olarak. E, belki sizler de tanıyorsunuz ve izliyorsunuz. E, aynı zamanda Ne Yiyeceğimi, Ne Yiyeceğimi Şaşırdım kitabının yazarı, glutensiz yaşamak nokta com blogunu yazıyor. Glutensiz Yaşıyorum Instagram sayfası hesabı var. Ve aynı zamanda fonksiyonel tıp koçu. Bilmiyorum özetleyebildim mi? Hoş geldiniz Esra Hanım.
Merhaba, hoş bulduk. Çok güzel özetlediniz. Teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Şimdi herkes bir yolculuğun içerisinde tabii bu yolculukta, yaşam yolculuğunda karşımıza çıkan bazı durumlar karşısında reaksiyonumuzun bilinçli bir farkındalığa dönüşmesi olağanüstü. Sizin hikayenizde bunun çok güzel bir örneği bence. Çünkü bildiğim kadarıyla bağışıklık sistemi rahatsızlığı yaşıyorsunuz ve yaşamışsınız.
Evet.
Bu rahatsızlıktan kaynaklı bir kendinize yeni bir yaşam biçimi, yeni bir yaşam yolu oluşturuyorsunuz ve bunu oluştururken de aynı zamanda sosyal bir duyarlılıkla ve bilinçli bir farkındalıkla paylaşıyorsunuz. Çok sayıda insanla paylaşıyorsunuz. Geniş kitlelere ulaşıyorsunuz ve bir anlamda benim için hani bu tip çalışmalar yapan kişiler sosyal bir önder. Siz de böyle bir önderlik yaptınız. Aynı zamanda gluten, glutensiz sağlıklı yaşam konusuna duyarlı pek çok insana e, yardım edecek, fayda sağlayacak destekler veriyorsunuz. Bunun için kutluyorum öncelikle sizi. Tebrik ediyorum.
Sağ olun.
E, buradan başlayalım mı? Hani bir e, yaşam biçimi, bir yol, e, bir şekilde hayat bizi bir yere taşıyor ama burada ne oldu da fark ettiniz ve bu e, yaşam biçimine yöneldiniz? Hastalıkla ilgili tabii ki biraz böyle anlatın isterim. Ne dersiniz?
Ee, tabii aslında bağışıklık hastalığını geçirdikten sonra bir kortizon tedavisiyle beraber tedavim sonlanmıştı.
Hı hı.
Ancak e, sonraki yıllarda farklı rahatsızlıklar e, beraberinde geldi.
Hı hı.
E, ben sağlık sektöründe çalıştığım için aslında hastane içinde ve doktorların yanındayım. Çok da rahat ulaşabiliyorum, her türlü şeyi sorabiliyorum.
Hı hı.
E, ancak yapılan ilaç tedavileri maalesef bende etkili olmadı. Daha çok sıkıntılarım, yani benim en büyük sıkıntım aslında karnımda ve e, vücudumda oluşan gazlar, kramplar çok sıkıntı yaratıyordu bana.
Hı hı.
E, hep söylerim, her yerde de söylüyorum. E, bir gluten kelimesini okuduktan sonra bir yazıda e, sorunumun gluten kaynaklı olabileceğini düşündüm.
Hı hı.
Gastroenteroloji hekimine tabii ki başvurdum, diyetisyene başvurdum ve benim aslında kendimce son çare olarak düşündüğüm, denediğim bir tedavi yöntemi Tuttu diyelim.
Hı hı.
Yani aslında bundanmış diyelim. Ve ondan sonra her şey o olumsuzluktan olumluya doğru gitmeye başladı.
Aha.
Benim için hayat ve yaşam konforu değişmeye başladıkça da hayatımda gerçekten çok şey değişti.
Evet. Burada bu hayatınızın değişmesi, yeni bir e, sağlıklı yaşam, e, sürdürülebilir, e, glutensiz yaşam biçimine başlamak hikayesi sizde var tabii ama kısaca özetleyecek olursak burada e, nasıl bir iyileşme yaşadınız? Yani nereden nereye evrildi sizdeki süreç?
Şimdi dediğim gibi aslında glutenin e, insan vücudunda yarattığı etkiler hepimiz için çok farklı şeyler. Benim dediğim gibi karnımda gaz, kramp, sancı şeklinde ama bazı insanlarda cildinde çok problem yaratıyor.
Aha.
E, veya işte uyku bozuklukları oluyor, yorgunluk, halsizlik, depresyon belirtileri olabiliyor. Kendi adıma söyleyeyim ben, benim yaşadıklarımı.
Hı hı.
E, o kramplar nedeniyle ben bir de oturarak çalışan bir insan olduğum için e, çok sıkıntı yaşıyordum.
Hı hı.
Yani akşam eve vardığımda sadece yapabildiğim cenin pozisyonuna geçerek durabilmek.
Hı hı.
Çünkü ilaçlar da etkili olamıyordu.
Hı hı.
E, gluteni bıraktıktan sonra yaklaşık bir on gün, on beş gün sonra e, bu şikayetlerim gitmeye başladı. Yani hep şunu tarif ediyordum. Sanki biri geliyor bana bir bıçak saplıyor karnıma diyordum. En başta o sıkıntılarım geçti. Sonra şişkinliklerim azalmaya başladı.
Hı hı.
Ama sonra glutenin yetmediğini fark ettim. Belki bunu ilerleyen süreçlerde konuşuyor oluruz. Sadece gluten tek başına yeterli olmadı benim düzelebilmemde. Beraberinde süt ürünleri ve bakliyatlar falan derken böyle bir ilerledim.
Ee, peki bu, bu süreçte e, bunları nasıl fark ediyorsunuz? Hani e, evet ben gluteni kestim fakat yeterli değil. Hani burada gluteni kesme sürecinde de tabii şimdi glutensiz beslenmeye geçmek isteyen pek çok e, kişi vardır izleyici olarak. E, bunu da merak ediyorlardır. Hani bu süreçte e, bazı sancılar, bazı zorluklar da yaşıyor olabilirler veya olabilirsiniz. Bu da e, önce glutensiz beslenmeye geçiş aşamasında nelerle karşılaştınız? Ne gibi zorluklarla karşılaştınız?
Şimdi ben dediğim gibi böyle bir anda geçmeye karar verdiğim için aslında ön bir hazırlığım hiç olmadı. Ama yaşadığım yıllar içerisinde bunu hiç tavsiye etmiyorum. Yani böyle akşamdan sabaha geçiş yaptım ben ve bir anda kaldım. Yani sabah oldu, ekmek yok, o yok, bu yok.
Ha.
İşte ne yiyebiliyorsam onları yiyorum ve e, böyle internetten sürekli böyle kendime glutensiz ne yiyebiliyorsam onları bulmaya çalıştım. Ki sonra onların da çok yanlış olduğunu öğrendim.
Hı hı.
Çünkü içerikleri pek çoğunun içeriği maalesef nişasta dolu ve nişasta içerikli. Aslında onlar bize iyi gelmiyor. Hatta bunun yanı sıra e, tip iki diyabete yol açabiliyor gibi gibi.
Evet.
E,
Önce bir el yordamıyla mı hani e, an, anlamaya çalıştınız? Ne oluyor, ne bitiyor? Hani bilmiyorum, bu arada e, sürekli sağlık sektöründesiniz de danışmanlık da alıyorsunuzdur mutlaka, almışsınızdır.
evet evet aslında şunu e, bizim şunu öğrenmemiz lazım. Hani yeni glutensiz yaşama geçecekler de benim hep anlatmaya çalıştığım ve tavsiye ettiğim şu.
Hı hı.
Ee, biz neleri çıkaracaksak beslenmemizde önce neleri koyacağımızı öğrenmemiz gerekiyor ve bizim ön bir mutfak hazırlığı yapmamız gerekiyor. Bunları yaptığımız zaman hiç zorlanmadan geçiş yapabiliriz.
Hı, o zaman şunu mu anlamalıyız?
Ee,
E, kişiler e, şimdi böyle bir şeye niyet ettiler. Evet, ben glutensiz beslenmem gerekiyor. E, ilk etapta e, benim bir mutfakta bir hazırlık yapmam lazım diyorsunuz. Öyle mi? Nasıl bir hazırlık bu?
evet. Çünkü e, çıkarttıklarımız yerine koyduklarımız aslında bizim çok da bilmediğimiz şeyler hayatımızda. Yani kara buğdayı ben bu glutensiz yaşam sonrası öğrendim, tanıdım.
Hı hı.
E, kinoa gündelik hayatımızda kullandığımız bir şey değil bizim.
Hı hı. Hı hı.
E, işte tef unu, amarant, işte sorgun gibi unlar ya da badem unu, Hindistan cevizi unu bizim gündelik hayatta kullandığımız şeyler değil.
Hı hı. Hı hı.
Ama bizim glutensiz yaşamımızda aslında bir yerde el ayak olan ürünler. O yüzden bunların ön bir araştırmasını yaparak kendilerine böyle bir miktar az az da alabilirler, aktarlardan da olabilir.
Hı hı. Hı hı.
E, bu şekilde evde temin ederlerse, çünkü ben mesela tarif verirken de bunu yaşıyorum. Aslında ben böyle çoğunlukla evde olan malzemelerle bir şeyler üretmeye çalışıyorum ama e, farklı farklı şeyleri de duyurmaya çalışıyorum ki insanlar ekstra bir şey katabilsinler beslenmelerine.
Hı hı. Hı hı.
E, bana şey deniyor işte, bizim evimizde yok bunlar. İşte ön bir hazırlık gerekiyor. Ön bir hazırlık yaparsak aslında geçiş sürecinde daha rahat atlatabiliriz.
Evet. Bu ön hazırlığı yaptılar. Ee, bir kere hani mutfaklarını yeniden dizayn ettiler neredeyse, değil mi? Çünkü bir, bir şeyler dışarı çıkması gerekiyor, artık bulundurulmaması gerekiyor, bir şeylerin yeniden e, alınması gerekiyor vesaire. Sonrasında nasıl bir yaşam bekliyor? Yani sonraki adımlar burada kısaca böyle anlatacak olsanız neler?
Aslında ben e, videoda bahsetmiştim. E, ben e, beslenme sonrası e, hayatımda pozitif anlamda çok değişiklikler yaşadım. E, o benim e, kar, karın ağrılarımın bana verdiği o depresif ve sinirli hal e, gitmiş oldu. Aslında sakin bir insanımdır, hani güleç yüzlü bir insanımdır ama bu beni çok olumsuz etkiliyordu.
Hı hı. Hı hı.
Ee, sonra sonra öğrendim ki fonksiyonel tıpla birlikte aslında ben tek tek yapmışım bunların hepsini. Stres yönetimini öğrenmeye başladım. Yani anda olmayı öğrendim. Hiçbir şeyi böyle çok fazla kafama takmamayı öğrendim. O an yaşanacaksa yaşanıyor ve bitiyor. Akşam oluyor her türlü bir şekilde. Günü bitiriyorsunuz.
<laughs>
Ee, egzersizi önemsedim. Bir dönem pilatese gittim. Yani egzersiz gerçekten insanın böyle çok motive eden bir durum. Ee, uyku düzenimde benim zaten bir sıkıntı yoktu ama uyku düzeni problemli olanların da yani aslında bu dört yonca dediğimiz şeyi bir arada yaparsanız beslenmeyle beraber, diğerlerini beraber yaparsanız e, evet, beslenme, uyku, Egzersiz, stres yönetimi.
Dört yonca. Sayalım. Beslenme, uyku, Egzersiz, stres yönetimi. Tamam.
Evet, bu dördünü bir arada yaparsanız aslında zaten hayatınızda çok fazla şey değişmiş oluyor.
Evet.
Ve günler geçtikçe, yani tabii ki zorluğu var, hiçbir şey öyle çok kolay göründüğü gibi değil zaten. Hani başlayamama nedenleri de bu insanların çok zorlanacaklarını düşünüyorlar ve bunu biliyorlar. Ama gün geçtikçe ben hep söylüyorum, tünelin sonunda ışık var, gerçekten var. Bir şekilde siz yaşamınızı değiştirmeye karar verirseniz, azimle devam ederseniz bunu devam ettirmeye ettirebiliyorsunuz da.
Evet. Çok güzel. O azimle başladınız ve devam, sürdürülebilir şekilde de e, devam ediyorsunuz. Bu yolculuğu paylaşmaya devam ediyorsunuz. Şimdi e, siz dediniz ki yani glutensiz sadece yeterli olmadı glutensiz beslenmek. Sonrasında başka şeyler de yapmam gerekti dediniz hastalığınızdan kaynaklı. Bu tip rahatsızlıkları yaşayanlar vardır. E, onlara nasıl bir hani e, yol yol arkadaşı olarak nasıl bir e, e, önerilerde bulunursunuz? Bakış açısı olarak neler söylersiniz?
Ee, aslında ilk önerim vücudumuzu tanımamız gerektiği. Ee, biraz vücudumuzun sesine kulak vermemiz gerekiyor. O farkındalığı kazanmalıyız. Ee, pek çok insan birçok şeyden rahatsız. Bunu da dile getiriyor. Bir şeyin dokunduğunu, bir bulgurun dokunduğunu söylüyor mesela. İşte bir yoğurdun aslında yedikten sonra dokunduğunu söylüyor ama çok da oralı olmuyor, dinlemiyor kendini. Biraz kendimizi dinleyip bedenimizi kendimizin öğrenmemiz lazım. Yani aslında bir taraftan da kendi doktorumuz olacağız. Kendi kendimize bir şeyleri bakacağız, göreceğiz, öngöreceğiz ve okuyacağız. Hani çok fazla içerik okuyacağız ve okudukça aslında insan daha da bilgileniyor. Ben hep şunu söylüyorum. Ee, birbirimizden farkımız hiç yoktu. Sıfırdım ben. Yani o sıfırdan bugün bunları böyle bir video çekiyorsam, bir şeyleri anlatabiliyorsam, kendi deneyimlerimi anlatabiliyorsam bunu herkes yapabilir. Sadece hani bu yolda ilerlemek istersin. Bir de şundan çıkmamız lazım. Hani şu var, bir hastalık var, iki hastalık, üç hastalık. Sürekli bir ilaç kullanımıyla beraber bu ilaç sürekliliğiyle gidiyor. Yani buna gerek yok. Hani eğer siz bir beslenmenizi düzene sokarsanız, hekim kontrolünde bir şeyler yaparsanız ileriki süreçlerde zaten bu ilaçlardan da kurtuluyorsunuz ya da e, ölçülerini azaltıyorsunuz.
Hı hı.
Bu da çok kıymetli bir şey bence.
Bunu sanırım kendi yaşamınızdan biliyorsunuz. Ee, siz de bunu yaşadınız. Ee, ilaçlardan kurtulmak çünkü önemli gerçekten bu verdiğiniz mesaj.
Evet, evet.
Ee, tanık oldunuz bu yolculukta. Ne kadar zamandır bu yolculuğu yapıyorsunuz süre zaman açısından?
Altı yıl oldu.
altı yıl oldu. Şimdi altı yıldır tanık oldunuz çünkü aynı zamanda danışmanlık, koçluk da yapıyorsunuz ve, ve pek çok insanın aslında bu yaşam, yaşam biçimiyle nereden nereye geldiğini e, çok net bir şekilde gözlemleme şansınız var. O geri bildirimleri alıyorsunuz mutlaka.
E, dolayısıyla ilaç e, alan kişiler bu farklı rahatsızlıklardan dolayı iyi bir beslenmeyle sağlıklı bir yaşama geçince o dört yoncayla birlikte e, bir şeylerin evrildiğini, dönüştüğünü ve iyileşme sürecine girdiklerini söylüyorsun. Değil mi? E, şahane. Peki buradaki içerik üretimi kısmına geçecek olursak, çünkü hakikaten bakıyorum e, çok düzenli, sürdürülebilir bir şekilde bunu da yapıyorsunuz. Ve çok başarıyla yapıyorsunuz. Çok geniş kitleler sizi takip ediyor. E, buna nasıl karar verdiniz ve e, sonra bu konuda kendinizi nasıl geliştirdiniz? Biraz buradan söz edelim mi dilerseniz?
Tabii aslında çıkış noktam şuydu. Ben çok çabaladım. Yaklaşık glutensize geçmeden bir üç yıl kadar sorunumun ne olduğunu, sıkıntılarımın ne olduğunu çölyaktan başlayarak elimine ede ede bir şekilde gitmeye çalıştım.
Hı hı.
Ve üç yıl boyunca ben bir uğraş verdim. Dediğim gibi sektör içerisinde olmama, hekimlerin içerisinde olmama rağmen böyle zorlukları yaşadım.
Hı hı. Hı hı.
Ve sonra dedim ki beslenmeye geçtikten yaklaşık beş altı ay sonra dedim ki ben bir Instagram hesabı açayım.
Hı hı.
Yediklerimi koyayım en azından. Bir de yaşadıklarımı zaman zaman anlatayım.
Hı hı.
Ama yıllar içerisinde o bir dönüştü, evrildi. E, şu anda ben e, tarif üreticisi oldum, içerik üreticisi oldum ve aslında bu konuda biraz böyle bilirkişi pozisyonuna geçtim.
Hı hı.
E, amacım sadece insanları bir şekilde e, hep farkındalık kazandırmak.
Evet.
Hep benim böyle e, klasik bir söylemim var, farkındalık. Yani bir farkındalık kazanmalıyız. Farkındalık kazanırsak eğer zaten hayatımızda çok şeyi değiştirebiliyoruz. Çıkış noktam buydu.
Hı hı.
E, çıktığım noktayla geldiğim nokta bayağı bir değişti ama evrildi.
Evet, e, ve bu ihtiyacı fark ettiniz ve bu ihtiyaca büyük bir fayda üret, üreten bir üretkenlik de var tabii ki. Yani içerik üretmek kolay değil, gerçekten bir özveri gerektiriyor ve bunu e, düzenli yapmak gerektiriyor. Siz bunu çok iyi yapıyorsunuz. Peki burada aynı zamanda sizin tarifleriniz var. Tarifleriniz takip ediliyor. Ee, bizim evde de takip ediliyor. Bizim camiada da takip ediliyor açıkçası. Şimdi e, bir sürü şey görüyorum orada. Hani e, ekmekte, pizzada, ne bileyim tatlıda, çikolatada seçenek bol ve çok e, geniş bir yelpazesi var. E, bunları nasıl yapıyorsunuz? Yani bunları e, özellikle e, zaten bu yeteneğiniz var mıydı? Süreç içerisinde mi gelişti? <laughs>
Böyle bir yeteneğim olduğunu beslenmeye geçtikten sonra fark ettim. Ee, aslında ben böyle çok fazla kaynakla bakmıyorum. Yani bir tarifi yaparken yurt dışından evirip ya da işte kendimize uyan şekilde yapmıyorum. Tamamen spontan. E, işin özünde uyduruyorum ama öyle görünmüyor. E, beslenmeye geçtikten sonra ilk dönemde tabii ki yaptığım tarifler çok farklıydı. Yani bir şeyleri bir araya getirmeyi çok fazla bilmiyordum.
Hı
Ama yıllar içerisinde artık neyin içine ne, neyin içine ne, yani hiç ölçüsüz e, bir bundan, iki bundan, üç damla bundan diyerekten tarifler çıkıyor. Böyle çıkıyor aslında tarifler.
hı.
Ee, bazen böyle kamuoyu yoklaması gibi yapıyorum. Hani ne görmek istersiniz sayfada ya da farklı şeyler ne yapalım diye. Onlara göre de biraz şekil alıyorum aslında. Ama onun dışında mümkün olduğunca farklı farklı tarifler, yani farklı içeriklerden bir şeyler üretmeye çalışıyorum ki, yani benim amacım şu, hani bizim evde bu malzemelerden yok değil, onun yanı sıra bizim evde bu malzemeler var ama sizin yaptığınıza benzer bir şey çıkarabilirim.
Hı hı.
Ben de farklı bir tarif üretebilirim. Aslında amaç o biraz da.
Hı hı. Hı hı. Güzel. Ee, peki içerik üretmek isteyen insanlara özellikle önereceğiniz, e, bu yoldan gitmek isteyen insanlara, e, bu yoldan, e, bunu yapan biri olarak neler e, önerirsiniz?
Bir kere gerçekten çok büyük emek vermeleri gerekiyor. Yani sıkı bir emek var. Ben de kendi adıma altı gün çalışıyorum. Tam gün çalışıyorum.
Hı hı.
Eve vardığımda işte o akşam bir paylaşım yapacaksam önce bir, şimdi bir de biliyorsunuz artık paylaşımlarda fotoğraftan ziyade Reels videoları var.
Hı hı.
Onlar çok daha fazla bir zaman alan bir şey. Çünkü yapıp duruyorsunuz, yapıp duruyorsunuz bir şekilde o daha çok bir zamanınızı alıyor.
Hı hı.
Bunu planlarken aslında içeriğin de iyi olması önemli. Bir fotoğraf koyuyorsunuz ama altına doldurmanız lazım.
Hı hı.
Düzgün cümlelerle insanları oraya cezbedecek, yani sizi baktıracak, okutacak şeyler yazmanız lazım. Bunlar bir emek tabii ki. Ama ben bunu keyifle yapıyorum. Belki mesleğimin vermiş olduğu bir parçadır. Hani kurumsal içinde olduğum için yazı yazmak, bir şeyler üretmek benim için keyifli bir şey.
Hı hı.
O yüzden belki de daha çabuk akıyor ya da daha böyle uzun cümlelerle bir şeyleri böyle anlatmaktan keyif alıyor olabilirim.
Ha, e, çok güzel. Burada bazı insanlar hani işte ben de bu beceri, bu yetenek yok diyor. Bu, bunun beceriyle, yetenekle e, açıklanabilirliği var mı yoksa e, yaptıkça kazanılan bir şey mi? Nasıl, e, ne dersiniz burada?
Bana kalırsa yaptıkça kazanılan bir şey. Sonuçta hepimiz kendi damak tadımızı biliyoruz.
Hı hı.
Bu damak tadımıza istinaden neleri bir araya getirsek güzel olabileceğini deneyebiliriz. Bir olmaz, iki olmaz.
Hı hı.
Ben gerçekten ilk tarifimi hatırlıyordum.
Hı hı.
Ee, çok farklı bir tarif çıkmıştı ortaya. Yani birinin bir tarifini yapmıştım ve hiç beğenmemiştim. Hani güzel de olmamıştı kendimce.
Hı hı.
Sonra kendi kendime yapa yapa denedim. Ee, bunu hatta bu videoda bir kısa özet geçersem bunun e, bilimsel bir açıklaması da var. Ee, biz uzun yıllar tabii ki ömrümüz boyunca bu tip bir beslenmeye alışkın olduğumuzdan bu beslenmeyi kestiğimiz zaman ve yerine koyduğumuz farklı tariflerde aslında o dildeki, dildeki reseptörler, tat reseptörleri buna bir tepki veriyor beyin tarafından.
Hı hı. Hı hı.
Yani bu bildiğimiz tat değil, beğendiğimiz bir tat değil gibi. E, o yüzden yani çok peşin hükümlü olmasınlar. Bir, iki, üç, sonrasında bu tatlara alışılıyor ve şu anda mesela bana şekerli bir şey verdiğiniz zaman gerçekten çok farklı geliyor.
Hı hı.
Çok böyle aşırı bir şeker ve yiyemeyecek hale geliyorum. Yani o dil dönüşebiliyor. O tarifler dönüşebiliyor. Biraz zaman ve biraz sabır. Yani maalesef bizim e, toplumda da bu var.
Evet.
E, bir şeyleri yani sabretmeden hemen hani yarın her şeye alışayım ve yarın her şeyi bir şekilde devam ettireyim. Maalesef olmuyor. Birazcık bunun için kişinin kendine emek vermesi gerekiyor.
Hı hı. Ee, burada bir alışkanlık yönetimi de var değil mi? Ee, bir, bir anlamda yeni bir alışkanlığa geçiyorsunuz ve dediğiniz gibi e, damak e, buna evriliyor. Bir şekilde e, yeni bir tat e, belki baz, bazen kabul görmüyor sistemimiz tarafından ama e, eğer bu gerçekten bir yolsa ve bu yolda e, e, biz de istikrarlı bir şekilde ilerlemek istiyorsak süreç içerisinde tıpkı şey gibi hani e, şekeri bırakmak gibi ben de üç şeker içerken birdenbire hani artık şeker asla ağzıma koyamıyorum. Yani o derece ona alıştık. Tuzla da şekerle her şeyde böyle aslında değil mi? Alışıyor bir şekilde sistem. E, ve tabii ki e, böyle çekici tarifler e, ve özgün e, çalışmaları da izledikçe insan ilham alıyor ve bir şekilde hayata bunu geçirmek istiyor gerçekten. Siz biraz da bunu da e, e, buna da hizmet ediyorsunuz diyeyim. Peki çalışmayı e, buradaki e, buluşmamızı toparlarken e, şunu sormak istiyorum. Daha çok size ne soruluyor? O böyle özellikle insanların öğrenmek istediği glutensiz yaşama geçmekle ilgili öğrenmek istedikleri neler? Buradan böyle bir özet e, ifadeler geçecek olursak, farkındalık geçecek olursak neler söyleriz?
E, aslında tıpkı benim ilk günlerim gibi hiçbir şey bilmiyorlar. O yüzden çok fazla soru işareti var. Başladıktan sonra sürdürebilir miyim onu da bilmiyorlar. E, çok fazla köstek durumları var. Yani aslında belli bir bahanelerin arkasına sığınıyoruz diyeyim bunun için. Ee, özellikle işte aile yapısı, aileye gittim, e, eşim dostum yerken ben yiyemiyorum, işte çok özeniyorum gibi sö- söylemler e, bana çok soruluyor. Yani ben başladım, iki hafta sürdürdüm ama devam ettiremiyorum. Yani şimdi bunun için aslında benim çok yapabileceğim bir şey yok. O kişinin kendisine bitiyor. Ee, inanması gerekiyor kendine. Yani yaşam şekli değişikliği aslında mevcut olduğu durumdan arınabileceğini bir kafası, kafa yapısında bunu e, bir düşünmesi gerekiyor. Eğer bunu yaparsa zaten devamını getirebiliyor. Yiyecek içecek olduğu zaman da sorulan en çok şey bana e, tabii ki karabuğday oluyor.
Hı hı.
E, çünkü karabuğday dediğim gibi adı da buğday olduğu için bir şekilde var zannediliyor.
Hı hı.
Aslında yok.
Hı hı.
Kuzu kulakgillerden bir çiçeğin e, tohumu aslında karabuğday. Böyle özetleyebilirim ama dediğim gibi kişinin kendisiyle alakalı bu. Yani kişi eğer yapmayı e, kafasına koymuşsa bunu zaten yapıyor. O yüzden çok fazla bahaneye de sığınmamamız gerekiyor diye düşünüyorum.
Evet, çünkü yani bu da bir şey, karar, gerçekten bir karar vermeyi gerektiriyor ve bu kararı vermek için sağlığımızı mı kaybetmeliyiz?
Evet.
Hani bunu da soruyorum ben çünkü gerçekten bazen e, e, böyle insani olarak e, Canım şurada delivereyim ne olacak ki diyebiliyorsunuz. Bu yaşam biçiminde biz üç yıldır geçtik. Az önce eşimle de konuştuk biliyorsunuz. İşte üç yıldır hakikaten o süreçlerde bunları yaşadık ve aman canım yani ne olacak ki iyi verelim. Ya da gittiğimiz yerde zaten hani e, e, istediğimiz tarzda yiyecekler yok. E, o zaman hani ne bulduysak onu yiyelim gibi bir kafa yapısıyla bir yere varılmadığını gördük açıkçası. E, bu bakımdan aslında biraz daha burada e, dis, öz disiplin ve galiba e, kararlılık gerekiyor. E, ve siz zihinsel arınmaya vurgu yaptınız. Bu da çok kıymetli gerçekten. Yani kafa yapısı olarak e, o arınmışlığı, e, fark, o farkındalığı oluşturmak ve buna hazır olmak e, galiba e, sürdürebilmeyi de kolaylaştırıyor.
E, aslında zaten bir süre zaten etrafınızdaki insanlar da buna inanmıyor. Ve sizi sürekli zorluyorlar.
Hı hı.
Yani ye, iç, bir şey olmaz bir kereden. Çünkü bunu diyet olarak düşünüyorlar. Hani bunu da hep anlatmaya çalışıyorum. Bu bir diyet değil, bu bir yaşam biçimi ve bunun dönüşü yok.
Evet.
Benim için yok. Hani sizler belki dönebilirsiniz.
Evet.
E, etrafımız aslında bize çok inanmıyor. Başta benim annem, ailem olmak üzere. E, bunu çok fazla şey yapmamışlar. Yani sen yıllarca zaten pek bir şey yiyemiyorsun, sancın var falan filan. Bir de bunları yemezsen ne olacak demişlerdi. Ama öyle olmuyor gerçekten. O konforu kazandığınız zaman e, ben arkamı dönüp hiç bakmadım.
Evet.
Tereddüt etmedim tekrar başlasam mı diye ya da o can çekme kısmını aştım. Yani bu bir duvar gibi düşünün. E, o irade sizi, o nefs denen şey sizi artık körleştiriyor.
Hı hı. Hı hı.
Yani önüme benim her gün konuyor. E, benim evdeki beslenmemiz normal. Yani eşim ve kızım normal beslenmekteler. E, yanımda yeniyor, ofiste yeniyor, etrafta bulunduğum her yerde yeniyor. Ama o nefsi siz e, bitirdiğiniz zaman kafanızda dediğiniz gibi ondan sonra hiçbir şey olmuyor. Can da çekmiyor. Hiç merak etmesinler.
Evet, galiba burası da önemli bir nokta ve çok önemli bir noktaya değindiniz. Ee, ve bence deneyimler çok kıymetli. Çünkü kişiler kendi yaşam deneyimleri üzerinden, kendi e, yaşadıkları üzerinden bunu anlattıklarında çok değerli oluyor. O yüzden sizin anlattıklarınız değerli ve takip ediliyor. Çünkü şey, e, sancılı bir süreç olabilir. Başlangıçta e, işte irade problemi yaşayabilir, kendini suçlayabilir, ben bunu yapamıyorum diyebilir ama hepimizin geçtiği yol diyorsunuz. E, insanlar bu kararlılığa sahip olabilir. E, biraz daha burada e, kendini, kendi yaşamına sahip çıkmak var galiba, değil mi? Hani ne istediğini bilip kendi yaşamına sahip çıkmak var. Bu,
Ee, önce önce kendimizi seveceğiz.
evet.
Önce kendimizi iyileştirmeye çalışacağız.
Sonra başkalarına yardımcı olacağız. Başkalarının hayatını biz e, yönetmeye çalışıyoruz. Özellikle kadınlar olarak bunu çok yapıyoruz tabii ki. Pek çok şeyi aynı anda yönetmeye çalışıyoruz ama önce bir kendimizi içten seveceğiz ve iyileştirmeye çalışacağız diye düşünüyorum ben. E, dediğim gibi ben bunları kendi kendime yapa yapa sonrasında eğitim aldığımda bunları öğrendim. Böyle olması gerektiğini. Demek ki içgüdüsel olarak da bunları yapabiliyoruz kendi kendimize. Oluyor yani, sıralama şeklinde ilerleyebiliyor aslında.
Evet, bu da önemli gerçekten. Kendimiz, kendi kendimize aslında yol yordam arayışında e, bazı zorluklardan geçerken gerçekten deneme yanılma deriz ya, onu öğre, öğre, ama bunun da kolay yolları da var. İşte dediğiniz gibi danışmanlıklar, eğitimler, çalışmalar, e, bilinçli farkındalık uyandıran sizin e, gibi çok değerli insanların yaptığı içerikler, e, postlar, bunlar her gün yaşamımızda ve ücretsiz. Yani kişiler takip edebilir. E, yeter ki istesin ve yeter ki hani kendini desteklesin. Bizim senin sisteminin e, bir sloganı var. Kendini desteklemeye var mısın diye soruyoruz. Kendini desteklemeye var mısın? E, evet, sizin e, sizinle söyleşimizde de bunu tekrarlayalım. Kendini destekleyen insanlar ve tabii ki sizin ifadenizde de kendini sevmek. E, bütün bunlar e, zaten kaynak olarak bizde var olan bir şey. Dışarıdan alınan bir şey değil, kendimizde var olan bir şey. Hepimizin yapabileceği bir şey. Çok teşekkür ederim katkınız için. Çok güzel bir sohbet oldu. Çok teşekkürler.
Ben de çok teşekkür ederim. Gerçekten çok keyifliydi benim için de. İnşallah yakın zamanda tekrar bir sohbet etme fırsatı buluruz.
Ee, İnşallah. Çok teşekkürler. Senin Sistemin YouTube kanalında e, hem sizin videonuzu izleyecekler tabii ki, bir de e, yakın zamanda Sürdürülebilir Sağlıklı Yaşam Festivali'nde e, sizin konuşmanız var ve dört tarifiniz var. Olağanüstü her biri. Bence kaçırmayın derim. <laughs> Çok teşekkürler.
Kaçırmasınlar, evet, izlesinler bizi hepimizi.
Kaçırmasınlar değil mi? Evet. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Teşekkürler.